Arkadaşlar merhaba, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. Daha önce edebi sanatlar konusunu işlemiştik. Şimdi uygulama etkinliklerimize bakacağız. 40 tane örneğimiz var. Hemen başlıyoruz. Evet, ilk örneğimiz şiir bir cennet bahçesi, girmeyene anlatılmaz. Buraya baktığımız zaman şiir bir cennet bahçesi diyor. O zaman şiir neye benzetilmiş? Cennet bahçesine benzetilmiş. Burada ne yapılmıştır? Şiir benzeyendir. Kendisine benzetilen cennet bahçesidir. O zaman bu nedir? Benzetmedir. Yani teşbih sanatı kullanılmıştır. Aynı zamanda biz buna Tesbigibelig güzel benzetme de diyebiliriz. Evet, ikinci örneğimize bakıyoruz. Hak güneşi midir karşımda batan, sen misin, sen misin ey garip vatan. Buraya baktığımız zaman ey diyor. Burada bir nida sanatını görüyoruz. Yine sen sen tekrarlanmış, burada bir tekrir sanatı olduğunu görüyoruz. Yine sen misin, sen misin ey garip vatan ya da midir kullanmış. Burada bir istifham yani soru sorma sanatı da mevcuttur. Yine devam ediyoruz. Garip vatan diyor. Garip vatan derken vatanı insana benzetmiş, garipliğinden anlıyoruz. Burada insana ait bir özellik doğaya aktarılmıştır. Bu yüzden burada bir kişileştirme sanatı vardır. Aynı zamanda vatan insana benzetilmiş, sadece benzeyen vardır. O zaman burada istiare yani kapalı istiare sanatı da kullanılmış olur. Yani tekrir sanatı, istifham sanatı, nida sanatı, yine kişileştirme ve kapalı istiare sanatı burada mevcuttur. Gel etme karınca kardeş, Ağustos böceğine acı, kabahat onun mu sanki şarkı söylediyse bütün yaz. Bir kere karınca ile Ağustos böceğine bir atıfta bulunmuş, yani bir hatırlatma yapmış, telmih sanatı vardır. Kabahat onun mu sanki derken burada bir istifham sanatı da vardır. Yani soru soruyor, cevap beklenmeyen bir soru. Aynı zamanda burada kabahat onun mu sanki şarkı söylediyse bütün yaz derken aslında kabahatin onun olduğunu biliyor. Ancak bilmezlikten geliyor, yani tecahül-i arif sanatı da yapmıştır. Yine şarkı söylemesi, Ağustos böceğinin şarkı söylemesi insana ait bir özelliğin doğadaki bir varlığa aktarılmasıdır. O zaman burada kişileştirme sanatı da vardır. Eğer Ağustos böceği şarkı söylüyorsa o zaman insana benzetilmiştir. O zaman burada kapalı istiare de kullanılmıştır. Benzeyen Ağustos böceğidir. Kendisine benzetilen insandır ancak insan verilmemiş. Burada kapalı istiare vardır. Hemen geçiyoruz.
Bir diğer örneğimiz ne nergiz ne leylak ne lale ne gül, hepsiyle dolu bir selesin güzel. Buraya baktığımız zaman nergiz var, leylak var, lale var, gül var. Bunlar çiçeklerdir. Bu yüzden burada ne vardır? Uygunluk yani tenasüp sanatı vardır. Yine ne, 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 ne kullanmış. Burada da tekrir yani yineleme yani tekrarlama sanatı vardır. Yine sevgilisini yani güzeli neye benzetmiş? Seleye benzetmiş. Dolu bir selesin güzel diyor. Güzeli seleye benzetmiş. Burada da benzetme sanatı vardır diyebiliriz. Hemen geçiyoruz. Bir diğer örneğimiz mor menekşe boynu neydi? Gül kızardı hicabından yani utancından. Şimdi mor menekşenin boyun eğmesi, insan boyun eğer. Burada mor menekşenin boyun eğmesi derken bir kişileştirme sanatı vardır. Aynı zamanda kişileştirme varsa kapalı istiare de var diyebiliriz. Çünkü mor menekşe boyun eğiyorsa mor menekşeyi insana benzetmiş. Benzeyen var, benzetilen yok. Sadece benzeyenle yapıldığı için kapalı istiare vardır. Mor menekşe boyun eğdi, gül kızardı hicabından. Gülün kızarması neye bağlanmış? Mor menekşenin boyun yani sevgilinin gitmesinden ya da onun güzelliğine bağlanmış. Gül normal şekilde kızarır ancak bir güzel nedene bağlanmıştır. Yani hüsnü talil sanatı yapmıştır. Gözlerimiz kurşun, elimiz bıçak, severken öldürdük güzellikleri. Buraya baktığımız zaman gözlerimiz kurşun, o zaman gözlerini neye benzetmiş? Kurşuna benzetmiş. Elimiz bıçak diyor, o zaman yine elimizi bıçağa benzetmiş. Gözlerimiz burada benzeyendir, kurşun benzetilendir. Elimiz benzeyen, bıçak benzetilendir. Tesbigibelig yani güzel benzetme yapmış. Yine benzetme yani teşbih sanatı diyebiliriz. Aynı zamanda şuna dikkat etmek lazım. Kurşun var, bıçak var, öldürmek var. Bunlar birbiriyle uygun sözcüklerdir. Aynı zamanda biz burada tenasüp sanatının da olduğunu söyleyebiliriz. Bir şarkıdır söylediği, mavi bir sevda şarkısı. Hayır mavi değil, ela bir şarkıdır söyledi. Buraya baktığımız zaman buraya kadar söylüyor. Bir şarkıdır söylediği, mavi bir sevda şarkısı olduğunu söylüyor. Burada ise hayır diyor, yani vazgeçiyor. Söylediğinden vazgeçiyor. Mavi değil, ela bir şarkıdır söyledi. Yani daha da artırıyor. Burada rücu sanatı vardır. Yani vazgeçmiş gibi yaparak etkiyi artırmaya çalışıyor. Rücu sanatı vardır. Geçsin günler, haftalar, aylar, mevsimler, yıllar. Zaman sanki bir rüzgar, bir su gibi aksın. Buraya baktığımız zaman geçsin günler diyor, haftalar, aylar, mevsimler, yıllar. Yani yavaş yavaş ne yapmış? Artırmış. Günden haftaya, haftadan aya, aydan mevsime, mevsimden yıla gelmiş. Yani ileriye doğru bir derecelendirme vardır. Yani tedriç sanatı kullanılmıştır.
Aynı zamanda gün, hafta, ay, mevsim, yıl bunlar birbiriyle ilişkili sözcüklerdir. O zaman burada tenasüp sanatı da vardır diyebiliriz. Yine zaman sanki bir rüzgar, bir su gibi aksın diyor. Zamanı rüzgara benzetiyor. Burada sanki'den anlıyoruz. Zaman burada benzeyendir, rüzgar benzetilendir, benzetme sanatı olmuş. Yine zamanı neye benzetmiş? Suya benzetmiş. Evet, zaman burada benzeyendir, su benzetilendir, aksın da benzetme yönü gibi de onun edatıdır. Yani hem derecelendirme yani tedris sanatı hem tenasüp sanatı vardır bu sözcükler arasında, hem de burada iki tane benzetme mevcuttur diyebiliriz. Bahçemde açılmaz seni görmese çiçekler, sahil seni, rüzgar seni, akşam seni bekler. Buraya baktığım zaman seni seni sözcüklerin zaten tekrarlanmış. Burada bir tekrir yineleme sanatı vardır. Bahçemde açılmaz seni görmese çiçekler. Çiçekler görme özelliği vermiş. Yani insana ait bir özellik çiçeklere vermiş. O zaman burada çiçeklerin görme kısmında bir kişileştirme sanatı vardır. Burada çiçekleri insana benzetmiş görme yönünden. O zaman çiçek benzeyendir, insan benzetilendir. O zaman burada ne vardır? Kapalı istiare de vardır. Yine burada çiçeklerin açmasını kişiyi görmeye bağlamıştır. Bahçemde açılmaz diyor seni görmesi çiçekler. Yani seni gördüğü zaman açılır diyor. Güzel bir nedene de bağlamış. Burada hüsnü talil sanatı da vardır diyebiliriz. Diğer örneğimize bakıyoruz. İşte gördüğünüz üzere savaş ve barışa işaret olarak bir elimde kan dökücü mızrak, bir elimde zeytin dalı var. Buraya baktığımız zaman savaş var, barış var. Burada kan dökücü mızrak var. Burada da zeytin dalı var. Kan dökücü mızrak savaşla ilgilidir. Zeytin dalı da barışla ilgilidir. Bunlar alt alta verilmiş, birbirine uygun olarak verilmiş. Burada ne vardır? Leffunesr sanatı vardır diyebiliriz. Düzenli leffunesr, açıklamalı leffunesr açıklamalı değil de açıklayıcı sıralayıcı açıklama vardır diyebiliriz. Kafam karıştı biraz. Kan dökücü mızrak savaşla ilgilidir. Zeytin dalı da barışla ilgilidir diyebiliriz. Leffunesr, düzenli leffunesr vardır. Bir diğer örneğimiz, senin de kalbin varmış meğer, yıllar sonra anladım iki damla gözyaşından. Buraya baktığımız zaman senin de kalbin varmış. Kalbin olduğunu bilmiyor muydu? Biliyordu. Ama sözün etkisini artırmak için bilmezlikten geliyor. Yani tecahül-ü arif sanatı yapmış oluyor. Başka da sanat burada yoktur. Sadece tecahül-ü arif sanatı vardır. Bilip de bilmezlikten gelme.
Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz ellerinizle gözyaşlarıma? Buraya baktığımız zaman ağlasam sesimi duyar mısınız diyor. Dokunabilir misiniz diyor. Burada istifham yani soru sorma sanatı vardır. Sadece o vardır. Hemen geçiyoruz. Bir buse mi gülü mü verirsin dedi gönlüm. Bir nim tebessümle o afet gülü verdi. Buraya baktığımız zaman gülü verdi sözcüğüne odaklanalım. Gülü verdi birinci anlam olarak gülü vermesi, yani sevgiliye o çiçeği vermesi anlamı vardır. İkinci anlam olarak da gülmek eylemi vardır. Ona gülümsemesi anlamı vardır. İki anlam da bu cümlede kullanılabiliyor. Yani iki anlamlık, yani tevriye sanatı burada vardır. Aynı zamanda gönlüm diyor. Gönlüm derken insanın bir parçasını vermiş. Mecaz-ı mürsel sanatı da vardır diyebiliriz. Aynı zamanda buse var, öpücük, gülmek var. Bunlar arasında da bir tebessüm var. Bunlar arasında da bir ilişki kurularak tenasüp sanatı vardır diyebiliriz eğer biraz zorlarsa. Koyup kaldırmada ikide bir de kazan devrildi, söndürdü ocağı. Ocağı sözcüğüne dikkat edelim. Kazan devrilmiş, söndürdü ocağı. Burada gerçek birinci anlamıyla ocağın sönmesi anlamı vardır. İkinci anlamı ise ikinci anlam olarak da ocak sözcüğü vardır. Yani aile anlamında kullanılmıştır. Her iki anlam da bunun için geçerlidir. Yani tevriye iki anlamlılık vardır diyebiliriz. Görünce uğruna koymuşum seri, eritir güneşi yüzünün narı. Yüzünün sıcaklığı ya da yüzünün sıcaklığının güneşi eritmesi abartılı bir durumdur. Yani mübalağa sanatı vardır diyebiliriz. Dönülmez akşamın ufkundayız, vakit çok geç. Bu son fasıldır ey ömrüm, nasıl geçersen geç. Buraya ey ömrüm demesi aslında burada bir nida sanatının olduğunu göstergesidir. Burada bir cinas sanatı da var. Cinas sanatı sesli sözcüklerle yapılan bir sanattır. Dönülmez akşamın ufkundayız, vakit çok geç, zaman olarak geç olması. Bu son faslıdır ey ömrüm, nasıl geçersen geç. Burada da gitmek anlamında, yani gitmesi anlamında kullanılmıştır. Buraya baktığımız zaman burada bir sesleşlik özelliği vardır. Yani cinas sanatı vardır. Islak bir yürektir bende karanfil, ruhum bu kuru kokunun dilencisidir. Buraya baktığımız zaman karanfili ıslak bir yüreğe benzetmiştir. Karanfil benzeyendir. Islak bir yürek de benzetilendir. O zaman burada bir benzetme sanatı, yani teşbih sanatı vardır. Aynı zamanda buraya baktığımız zaman ıslak var, bir de kuru var. Burada da zıt anlam olarak kullanılmıştır. Yani tezat sanatı da vardır diyebiliriz.
Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Şimdi ulusun sözcüğüne dikkat ediyoruz. Birinci sözcük ulusun yani büyüksün anlamında kullanmış. İkincisi de mesela kurtların uluması gibi yani bağırsın, haykırsın, sen korkma demek istiyor. İki anlamlı olarak kullanmıştır. İki anlamda geçerlidir. Yani tevriye sanatı burada vardır ulusun sözcüklerinde. Yine devam ettiğimiz zaman medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Medeniyeti neye benzetmiş? Tek dişi kalmış canavara benzetmiş. Burada medeniyet benzeyendir. Kendisine benzetilen tek dişi kalmış bir canavardır. Burada da benzetme yani teşbih sanatı kullanmıştır. Yine parmağım ağzımda kaldı, masumluk akıyordu yüzünde. Parmağım ağzımda kaldı demek aslında gerçekten birisini gördüğünüz zaman parmağımız ağzımızda kalabilir. Aynı zamanda parmağım ağzımda kaldı çok şaşırdığımız zaman kullandığımız bir deyimdir. Burada iki anlam vardır. Birisi gerçek anlamda parmağın ağzında kalması. İkinci anlamı yani mecaz anlamı şaşırması anlamında kullanılmıştır. Burada kastedilen mecaz anlamdır. Yani şaşırmak anlamı kullanılmıştır. O zaman burada kinaye sanatı vardır. Yine masumluk akıyordu yüzünden diyor. Masumluğu neye benzetmiş? Suya benzetmiş. Burada masumluk benzeyendir. Su benzetilendir. Sadece benzeyen verilmiş. Yani kapalı istiare yapılmıştır. Nereden anlıyoruz? Akması yönünden anlıyoruz bunun su olduğunu. O zaman burada hem kapalı istiare vardır. Burada da kinaye sanatı vardır. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Buraya baktığımız zaman hilal var. Hilal bayrağın bir parçasıdır. Yani parça bütün ilişkisi vardır. O zaman burada mecaz-ı mürsel yani ad aktarması vardır. Ya Rab diyor. Burada Ya Rab derken bir seslenme söz konusudur. Yani nida sanatı vardır. Yine güneşler kısmına baktığımız zaman şehitler neye benzetilmiş? Güneşe benzetilmiş. Benzeyen şehitlerdir. Kendisine benzetilen güneşlerdir. Yani sadece benzetilen kullanılmıştır. O zaman burada açık istiare vardır diyebiliriz. Burada mecaz-ı mürsel, burada nida, burada da açık istiare vardır. Çok temiz giyinirdi. Gömleği adeta bir lokanta listesi gibiydi. Burada hem çok temiz giyinirdi diyor hem de gömleği bir lokanta listesi gibi, yani o yemeklerin pisliği varmış üzerinde gibi düşünün. Burada bir dokundurma yani tarih sanatı vardır. Aynı zamanda bir lokanta listesi gibiydi. Gömleğini neye benzetmiş? Bir lokanta listesine benzetmiş. Benzeyen gömlektir, benzetilen lokanta listesidir gibi de edatı kullanmıştır. Burada da benzetme sanatı vardır. O zaman hem benzetme sanatı vardır hem de burada tarih dokundurma sanatı vardır. Şuna dikkat edelim. Halk arasında Tarizi kinaye ile karıştırıyorlar. Tariz bambaşka bir şey, kinaye bambaşka bir şeydir. O geleneksel söyleyişe lütfen dikkat etmeyelim. Toplanıyordu göklerde bulutlar yığın yığın, hırçın bir fırtınayı düşünüyordu deniz. Fırtınanın hırçın olması, denizin düşünmesi, insana ait özelliğin doğaya verilmesi anlamına gelir. Yani burada kişileştirme sanatı vardır. Yine baktığımız zaman insan hırçındır ya da insan düşünür. O zaman deniz neye benzetilmiş ya da fırtına neye benzetilmiş? İnsana benzetilmiş. Benzeyen fırtına ya da deniz, fırtına ve deniz. Benzetilense insandır. Sadece benzeyen verilmiş. O zaman kapalı istiare de yapılmıştır. Burada hırçın bir fırtınayı düşünüyordu deniz derken hem kapalı istiare vardır hem de kişileştirme sanatı vardır. Aynı zamanda baktığımız zaman gök var, bulut var, fırtına var. Bunlar da doğa olayları ile ilgili durumlardır. Yine tenasüp sanatı vardır diyebiliriz. Havada bir dost eli okşuyor tenimizi. Buraya baktığımız zaman dost eli var. Dost eli derken havada bir dost eli varsa rüzgarı kastediyor. Rüzgar burada benzeyendir. Neye benzetilmiş? Dost eline benzetilmiş. O zaman benzeyen bu, benzetilen bu. Benzetilen varsa burada açık istiare yapılmıştır diyebiliriz. Peki nereden anlıyoruz? Tenimizi okşamasından anlıyoruz. Havada tenimizi okşayan bir şeyin rüzgar olduğunu biliriz. Acep beni anar mı ola o kaşları keman şimdi. Şimdi kaşları keman diyor. Kaşlarını neye benzetmiş? Kemana benzetmiş. Kaşlar burada benzeyendir. Benzetilen kemandır. İki öğe kullanmış. Burada teşbih sanatı vardır. Biz buna aynı zamanda Tesbigibelig sanatı da diyoruz. Sadece benzeyen ve benzetilen kullanıldığı için. Can kafeste durmaz uçar. Buraya baktığımız zaman can kafeste durmaz uçar. Canı neye benzetmiş? Bir kuşa benzetmiş. Nereden anlıyoruz? Kafeste durmaz uçuyor. O zaman burada can benzeyendir. Kuş benzetilendir. Sadece benzeyen verilmiş. O zaman bu nedir? Bir kapalı istiare verilmiştir diyebiliriz. Ali aslan kadar cesur biriydi dediğimiz zaman burada Ali'yi neye benzetmiş? Aslana benzetmiş. Bu benzeyendir. Bu benzetilendir. Kendisine benzetilen kadar edattır. Benzetme edatıdır. Hangi yönüyle benzetilmiş? Cesurluk yönüyle benzetilmiş. Yani teşbih sanatı kullanmıştır.
Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedir'in aslanları anca bu kadar şanlıydı. Şimdi buraya baktığımız zaman Bedir'in aslanı, Bedir Savaşı'na bir hatırlatmada bulunuyor. O zaman telmih hatırlatma sanatı vardır. Aynı zamanda Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. O şehitleri Bedir'in aslanları olarak adlandırmış. Yani şehitleri aslanlara benzetmiş. Benzeyen şehitlerdir, benzetilen aslanlardır. Sadece benzetilen verilmiş, yani açık istiare yapılmış. Hem açık istiare vardır hem de bir telmih sanatı vardır bu cümlede. Ela gözlüm gül yanaklım, sen de bir gün perişan. Buraya baktığımız zaman gül yanaklım diyor. Burada gül yanaklarını neye benzetmiş? Güle benzetmiş. Benzeyen yanaklım yanak kısımlarıdır. Benzetilense güldür. O zaman burada ne vardır? Bir benzetme sanatı kullanmıştır diyebiliriz. Hayattan canlı ölüm, günahtan baskı rahmet, Beyoğlu tepinirken ağlar Karacaahmet. Şimdi Beyoğlu semt olarak tepinemez ya da Karacaahmet ağlayamaz. Bunlar nedir? Orası yani yer verilmiş insan kastediliyor. O zaman burada mecaz mürsel sanatı vardır. Yine Beyoğlu'nun tepinmesi, Karacaahmet'in ağlaması aslında kişileştirme sanatının da olduğunun bir göstergesidir. Aynı zamanda ilk cümleye de bakalım. Hayattan canlı ölüm, günahtan baskın rahmet, Beyoğlu tepinirken ağlar Karacaahmet. Burada Karacaahmet mezarlıktır, ölümle ilgilidir. Günah tepinmesi yani eğlence, Beyoğlu eğlence mekanları vardır. Burada bir lefün neşir, düzensiz lefün yani çaprazlama var. Düzensiz bir lefün neşir sanatı da vardır. Yani hem lefün neşir sanatı vardır, hem mecaz mürsel sanatı, hem de kişileştirme sanatı vardır. Vefasız Aslı'ya yol gösteren bu, Kerem'in sazına cevap veren bu. Kuruyan gözlere yaş gönderen bu, sızmadı toprağa çoban çeşmesi. Şimdi Aslı ile Kerem olayına bir hatırlatmada bulunmuş, anımsatmış. Yani telmih sanatı vardır burada. Aynı zamanda Kerem'in sazına cevap veriyor. Kim veriyor? Çoban çeşmesi veriyor. O zaman çoban çeşmesi bir insan gibi düşünülmüş. Yani kişileştirme sanatı vardır. İnsana ait cevap verme özelliği çeşmeye verilmiştir. O zaman burada kişileştirme sanatı vardır. Aynı zamanda çoban çeşmesi eğer cevap veriyorsa insana ait bir özellik verilmiştir. O zaman çoban çeşmesi insana da benzetilmiştir. Çoban çeşmesi benzeyendir, insan benzetilendir. Sadece benzeyen kullanılmıştır. O zaman kapalı istiare vardır diyebiliriz. Yani hem istiare hem kişileştirme vardır hem de telmih sanatı kullanmıştır bu dörtlükte.
Arım, balım, peteğim, gülüm, dalım, çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Şimdi arım, balım, peteğim, gülüm, dalım, çiçeğim derken sevgilisini arıya, bala, peteğe, güle, dala, çiçeğe benzetmiş. Ancak sevgilisi verilmemiştir. Burada benzeyen sevgilidir, benzetilen arıdır. Sadece benzetilen vardır. Yani açık istiare yapılmıştır. Bence o yılana fazla güveniyorsun. Buraya baktığımız zaman yılan sevgilisini neye benzetmiş ya da oradaki kişiyi neye benzetmiş? Yılana benzetmiş. O zaman o kişi, yani sevgilisi artık düşmanı ya da arkadaşı kimse benzeyendir. Yılansa benzetilendir. Sadece benzetilen kullanmıştır. Burada açık istiare vardır. Minnet hüdaya devleti dünya fena bulur. Baki kalır sayfayı alemde adımız. Buraya baktığımız zaman baki yani sonsuza kadar kalır adımız diyor. Devleti dünyada adımız sonsuza kadar kalır diyor. Burada baki sonsuz anlamında kullanmıştır. Aynı zamanda baki sanatçımızın ismidir. Yani her iki anlamda da kullanmıştır. Tevriye sanatı yani iki anlamlı sanatı vardır diyebiliriz. A kara kız kara kız, saçlarını tara kız, gönlüm uçtu yuvadan, perçeminde ara kız. Baktığımız zaman kız sözcükleri çok fazla kullanılmıştır. Burada tekrir sanatı vardır. Yine kara sözcükleri de kullanmıştır. Tekrir sanatı vardır diyebiliriz. Aynı zamanda gönlüm uçtu yuvadan. O zaman gönlü neye benzetmiş? Kuşa benzetmiş. Nereden anlıyoruz? Çünkü burada uçmuş. O zaman gönlüm benzeyendir. Benzetilen kuştur. Sadece benzeyen verilmiştir. O zaman kapalı istiare yapılmıştır. Hem kapalı istiare vardır hem de tekrar yani tekrir sanatı vardır. Akıl yaşta değil baştadır başta, kişinin miktarı bilinir işte. Şimdi akıl yaşta değil baştadır bir atasözüdür. Beytte atasözü kullanmıştır. O zaman burada irsali mesel sanatı yapılmıştır diyebiliriz. Her nefeste işledim ben bir günah, bir günah için demedim bir gün ah. Buraya baktığımız zaman günah sözcüğü vardır. Bir de bir gün ah. Aslında bir gün ah, bir gün ah kısmını almamız lazım. Bir günah, günah sözcüğü, bir de bir gün ah sözcüğü vardır. Yani cinas sanatı yapılmıştır diyebiliriz. Yine günah var, günah var, tekrir sanatı da vardır diyebiliriz.
Tahir Efendi bize kelp demiş, yani köpek demiş. İltifatı bu sözde zahirdir. Ya bu söz ortadadır, doğrudur bu söz. Maliki mezhebim benim zira itikadımca yani mezhebimce kelp tahirdir diyor. Buraya baktığımız zaman köpeğin tahir yani temiz olduğunu söylüyor. Burada tahir hem temiz anlamda hem de oradaki Tahir Efendi anlamında kullanılmıştır. Yani iki anlamlık tevriye sanatı vardır. Genele baktığımız ise bir köpek olarak nitelendiriyor onu. Yani bir dokundurma yapıyor sanatçımıza, yani tarih sanatı da vardır diyebiliriz. Seni elinden tutup buraya getiren adamı nasıl tanıyamazsın? Şimdi elinden tutup, evet gerçekten elinden tutmuş olabilir, bu gerçek anlamı. Bir de seni elinden tutup yani sana destek veren adamı nasıl tanımazsın, nasıl hatırlamazsın ya da nasıl onun değerini bilmezsin anlamında kullanmış. Elinden tutmak bir deyim olarak kullanmıştır. Mecazlı bir ifade olarak kullanmıştır. Yani hem gerçek anlamı elinden tutması hem de ona destek olması anlamında kullanmıştır. Burada kinaye sanatı vardır. Asıl anlatılmak istenen ona destek olmasıdır. Yani kinaye sanatı vardır diyebiliriz. Genç adamın sözleri kızın yüreğini yakıyordu. Buraya baktığımız zaman sözler ateşe benzetilmiş. Nereden anlıyoruz? Yakma eyleminden anlıyoruz. Burada söz ateşe benzetilmiş. Burada benzeyen sözdür. Benzetilen ateştir. Sadece benzeyen vardır. O zaman kapalı istiare vardır diyebiliriz. Yaptığı hatayı anlayınca yüzü kızardı. Buraya baktığımız zaman yüzü kızardı. Evet, gerçekten bir insan hata yaptığı zaman yüzü kızarabilir. Aynı zamanda burada utanma anlamı da vardır. Ki ikinci anlam yani utanma anlamı kastediliyor. Yani mecaz anlam kastediliyor. Gerçek anlam kastedilmiyor. Burada kinaye sanatı vardır. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Dikkat ettiyseniz istiare kısmına çok fazla yüklendik. Çünkü istiare konusu gerçekten anlaşılmayan, anlaşılması zor olan bir edebi sanattır. Dikkat edilmesi gerekir. Diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Abone olmayı da sakın unutmayın. Beğenilerinizi de bekliyoruz.